Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın üçüncü bölümünde devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm burada başladım çünkü demiştim ki size hemen girişte hemen taş kazmaya gidecektim. Hemen taş aldım arkadaşlar. Bunları hemen kazacağım. Zaten videodan önce buraya bulmuştum. Böyle şeyler vardı. Bunları kazacağım. Hemen toplayak arkadaşlar. Ben topluyorum zaten. Arkadaşlar bu bölümde taş toplayacağız sadece. Yani bildiğiniz gibi taş toplayacağız biraz. Zaten şu anda topluyoruz. Sonra hayvan avlayacağız arkadaşlar. Sonra biraz köyü gezeceğiz. Arkadaşlar şu anda tam görüntülemelere fazla bir şey demiyorum. Çünkü hemen izleyemezsiniz. Tabii biliyorum sizi. Hemen izleyemezsiniz. O yüzden birkaç bir, bir gün daha bekliyorum yani. Bugün bekleyeceğim. Yarın bakacağım arkadaşlar. Yani dördüncü bölümde yapmam lazım. Beşinci bölümde kalmaması lazım. Şöyle kazak ha. Tam yap bölüm kırsak yeterli. Tam biter. Arkadaşlar altmış olur. Çünkü ben şey bu tahta kazma şeyini iyi biliyorum. altmış tane toplam. Göreceğiniz zaten altmış tane olduğunu. Ve bitti. Evet altmış tane. Arkadaşlar bu demirleri hemen şey yapacağız. Hemen. Hemen arkadaşlar ilerleyelim. Arkadaşlar hemen hayvan avlayacağız hemen. Birkaç tane hayvan avlayak. beş dakika kadar avlasak yeter. Zaten. Zaten fazla avlamadığım için arkadaşlar öyle bulunmuyor. Fazla. Arkadaşlar bu koyunları görüyor musun? Grilerini arkadaşlar yünlerini hemen bir yere koyuyorum şöyle. Mesela arkadaşlar buna günü çıktı, hemen şuraya koy. Ama beyazınki koymam. Beyaz olanki. Gel lan, gel gel. Oh. Aldık. Burası koyun kaynıyormuş ya. Benim haberim yokmuş burada koyun olduğunu. Ah, koy.
Şimdi arkadaşlar ateş azımız azalıyor arkadaşlar. Bu hemen azalıyor. Aslında azalmaz ki. Bak azaldı ama aslında. Arkadaşlar bu bölüm aklıma şey geldi videodan sonra. Şu karlı dağa mı gitsem dedim. Zaten sonra oyuna çıktım. Zaten ama oyundan çıkıyorum. Videodan sonra. Ama arkadaşlar hayatta kalma şeyinde bir baktım buradan. Arkadaşlar üç beş dakikaya geldiğimizde o dağa çıkacağız arkadaşlar. Yani bu bölümümüz arkadaşlar biraz da şey olacak. Dağa çıkacağız yani biraz da dağa çıkacağız. Gelmişken şu hayvanları da. Arkadaşlar şu arı kovanını bilmiyorum yani bunu kırınca oha. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun bana? Gel. Hiçbir şey çıkmadı. Gelmişken arkadaşlar şu yoldaki hemen şeyi kesek. Ne yapacağız? Topladık. Tamam. Başka kaldı mı? Evet. Hemen. Arkadaşlar buraya hemen bir taş, bir tane balta, taş, kazma, balta, bir, iki, üç, dört, kazma, kılıç, balta, kazma, kürek. Böyle fullleştirirsek. Hop tamam. Anam çok şey oldu ya. Buraya full tam alacağız. Şimdi arkadaşlar önce yemeklerimizi bir şuraya koyak. Günlerimizi oraya. Hı. Kazma. Dur. Kılıç. Kazma. Kılıç. Balta.
Kazma, balta, yürek. Şimdi arkadaşlar bunları Hii, ben niye buraya koydum? Ben niye elimle kazacağım ben şimdi? Ay yanlış söyledim. Neyimle kazacağım? Şöyle mi yapacağız ya? İş, iş uğraştırıyor ya beni ya. Bunlar kaz. Ya ben bu işlerden hiç hoşlanmam ki. Koy abi. Kalsın abi ikisinde. Ama taktik güzel ha, ama zor. Üç katlı olsaydı aslında o şöyle birazcık daha uzun yapsaydım. Bir katını daha uzatabilseydim. Güzel oldu ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben altı tane kömür bulmuştum. Bu kömürlere şimdilik şey kullanacağım. Eğer biterse yedekli olarak bunları kullanacağım. At şimdi. Şöyle hepsini getirek. Ne sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi bu bölüm şu dağa gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar dağa böyle gideceğiz çünkü dağ, dağda ben uğraşmak istemiyorum. Zaten yapacak bir şey de yok dağda. Şimdi dağ neredeydi? Arkadaşlar dağa gidiyoruz bu bölüm. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar da onuncu dakikada gidelim. Yani dakika dakika bölüyorum hem de. Ben şimdilik böyle. Arkadaşlar şimdi ben dokuzuncu dakikadayız. Hemen iki bir tane hemen bir kazmamı alayım ben. Hemen kazmamı alıp hemen o diğer şeyleri kazayım arkadaşlar. Dağdaki çünkü yapacak hiçbir şey olmaz.
Hı. Şimdi arkadaşlar asıl dağ gecesi, dağda gece hiçbir şey yapılmaz arkadaşlar. O yüzden ben size söylüyorum. Bu dağa gidilmez hayatta. Ha, daha şimdi bu bölümde niye gidiyoruz? Hem keşfedeceğiz arkadaşlar. Belki orada kömür de buluruz. Kömür de alırız. Çünkü daha da kömür fazla olur. Çok uzakmış ha. Arkadaşlar on beş dakikaya kadar zaten orada dururuz biraz. Bölümün baş, dördüncü bölümün başında arkadaşlar ben videoyu kapatmadan önce söyleyeceğim. Yani a-, ama arkadaşlar şimdi ben bunu söyleyeyim. Dördüncü bölümün açılışını arkadaşlar dağda yapacağız. Zaten. Dağda birkaç dakika dolaşırız. Sonra arkadaşlar şey buluruz işte. Demir falan buluruz. Ben daha fazla sesini söylemeyeceğim zaten. Bunu nasıl çıkacağız şimdi? Ha, çık. İki tane de buradan var. Ana! Arkadaşlar aslında ben şimdi bunu almak yok artık. Yani çok çıktı. Almayacak tabii. Ve arkadaşlar, arkadaşlar oradaki kömürleri almayacağım şimdilik. Şimdi arkadaşlar hava yağmurlu ve kar yağıyor arkadaşlar. Kar, karı da özlediyseniz şimdi hem de ben burada çıkıyorum. Arkadaşlar hem karı görmek istediyseniz yani, yani bu sene kar biraz az yağdı ya. O yüzden arkadaşlar sor-, söyledim. Arkadaşlar ben hemen gelip geliyorum.